Evet, selam cemaat. Mustafa Şentürk, Yıldız Bilgisayar iki, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi ikinci sınıf öğrencisi. on sekiz sıfır bir on sekiz sıfır bir öğrenci kimlik numaram. E, havlu da burada <laughs> kalmış. Biraz spor yapıyoruz malumunuz, evden de çıkamadığımız için. Nedir abi? Kaliteli yaşam, kaliteli insanlar, kaliteli yaşam platformu mecbur, sporda şart. Çıkamasak bile. Öncelikle şunu söyleyeyim, anne baba iyi, güzel. <laughs> Teşekkür ediyorum. Güzel, iyi, samimi dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ondan sonra asıl genel konumuza dönelim. Durum itibariyle şu anda kırk iki bin üç yüz sekiz. Bu akşam büyük ihtimalle kırk dört bin küsür civarı olması lazım. Bir terslik olmazsa aldığımız rakamlar. <laughs> Ondan sonra da diyorlar ki abi diyorlar nereden alıyorsun bunları sen diyorlar. Bir şey almıyorsun hacı. Bilgisayar mühendisliği okuyorsun, istatistik olasılık ya, alıyorsun, o ayrı mesele de. Almana da gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Hani Fahrettin Hoca, senin Sağlık Bakanı ne anlatıyor sana? En başta neler diyordu? Algoritmalar, işte yaptığımız algoritmalar, kurduğumuz algoritmalar. Nedir bu abi algoritmalar? Sana ben ne anlatıyorum istatistik olasılık olaraktan? Yarın çıkacak rakamı, öbür gün çıkacak rakamı, ondan sonraki gün çıkacak rakamı üç aşağı beş yukarı bilebilirsin. Bu işin bu gidişatla altmış bine dayanacağını bilebilirsin ayın onunda, on birinde, on ikisinde. Anlatabiliyor muyum? Bunun için de öyle çok büyük ille birilerini arayıp bir yerlerden bir şey haber almaya gerekmiyor. Bazı verilere sahip olmak bazı olasılıkları hesap etmene yardımcı oluyor. Hele bir de bilgisayar mühendisiysen, hele bir de yazılım üzerine bir şeyler yaptıysan, hele bir de üç aşağı beş yukarı algoritma konusunda biraz bir şeyler biliyorsan, şu anda kırk iki bin üç yüz sekizdesin. Bak bu akşam kırk dört bin küsür, yarın kırk beş kırk altı bin. Belki de kırk yedi bini bulur. Nereye gidiyor bu? Bunun gittiği yer belli. Anlatabiliyor muyum? elli beş altmış bin. Yani on gün sonrasına, on gün sonrayı niye söylüyoruz özellikle? Ramazan öncesi, yani on beş günlük arada kabine toplantısı mutlaka olacaktır. Cumhurbaşkanı mutlaka yirmi dokuzunda yaptığı kabine toplantısını Ramazan'da yapmaz. Ramazan'da insanların kendi özel zamanları vardır. Ha, Ramazan'ın ortasında yine yapabilir ama Ramazan'ın başında mutlaka yapacaktır. Bunun günü hangi gün olur? Pazartesi günü. Ha, bu arada bilim kurulu toplantısı olur olmaz onu bak bilemem, ona bir şey diyemem ama olabilirdi. Ama Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı mutlaka ayın on ikisi. Ya Cuma akşamı, Cuma günü işte on bir on dokuzu ki zannetmiyorum. Ayın on ikisi en ideal. Çünkü salı günü Arife, çarşamba günü de Ramazan'ın ilk günü. Ayın on ikisinde sana kararlar vermek zorunda Ramazan öncesinde Cumhurbaşkanı.
Ne kararları? İşte virüsle alakalı, bulaşla alakalı, senin yapman gerekenlerle alakalı mutlaka bir şeyler anlatacak sana. Anlatmak zorunda. Çünkü vaka sayısı altmış bine yaklaşmış, belki de geçmiş durumda olacak. Ölü sayısı üç yüz, üç yüzün üzerinde olacak. Anlatabiliyor muyum? Bunlarla istinaden sana bir şeyler, yani çünkü sen durmayacaksın. Durmuyorsun. Sürekli aynı vaziyette normal yaşam devam ediyormuş gibi devam ediyorsun. E buna birisinin dur demesi lazım. Bu da Cumhurbaşkanı olacak. Ha üç hafta diyorlar ama iki hafta normalde geçen sene iki hafta, üç hafta diyorlar. Ben dört hafta diyorum. Mutlaka Ramazan'da sana dört hafta full kapatma verecek. Mecbur. Ha bunun içerisine bir haftada işte Ramazan bayramı tatili ki o da Arife günü salıya falan denk geliyor. Orada da bir, bir hafta dokuz günlük bir ara var. Ha onu katmayabilir. Neden? Çünkü Ramazan bayramı işte tatilciler turizme gidebilir, gidev gelebilir. Ama ondan öncesi, Ramazan öncesi dört hafta full kapatmayı sana verecek, vermek zorunda. Çünkü yani turizmcilerin o bayram tatilinde dokuz günlük tatilde her taraftan insan bekliyorlar. Burayı kapatma verme şansları pek yok gibi. Ama ondan öncesinde dört haftayı mutlaka verecekler. O dört hafta içerisinde de senin şöyle hesap et, Nisan'ın on üçünde başlıyor. İlk iki haftası Nisan'ın otuzu, ondan sonraki iki haftası Mayıs'ın on beşi on altısına kadar. Yani on beşi pardon bayrama denk geliyor. Mayıs'ın onuna kadar mutlaka sana kapatma verecek veya yedisine sekizine kadar. E zaten Ramazan bayramı öncesinde seni alıp da sınava da sokma bilmiyorum bak. Şöyle diyeyim sana, mantık dışı geliyor bana. Ama bu ülkede mantık dışı şeyler yapılıyor mu? Yapılıyor. <laughs> Bazen oluyor öyle şeyler. O yüzden sonra da ümit verdi, umut verdi, bilmem ne verdi. Mustafa abi sürekli veriyor. Değil. Böyle bir şey ya. Ne yapıyorum? Kapatmadan önce onu söyleyeyim. Olan biteni ben anlatıyorum. Bunları sen de biliyorsun çünkü. Herkes biliyor. Herkesin bildiği şeyleri ben anlatıyorum. Sen bunların içerisinden kendi yorumlarını, kendi üç aşağı beş yukarı tahminlerini kendin oluşturabiliyorsun. Bunun için kimseye ihtiyacın yok. Onun dışındaki haberler, mesela işte okula gitme, işte abi okul açık mı, yüz yüze eğitim mi? Böyle bir şey bakın. Bu işin başından beri ben çocuklarımı okula göndermiyorum yüz yüze eğitim olmasına rağmen. Değil mi? Biri beşinci sınıf, biri işte ne? on birinci sınıf. <laughs> Yaşlılıktan olsa gerek. Ben okula göndermiyorum. Kimse bana kalkıp da ya senin çocuğun devamsızlıktan kaldı diyemiyor. Diyemez. Çünkü mücbir sebepler olağanüstü hal dönemi. Zaten çıkan bütün yasaların altında mutlaka veli rızası şart. E benim rızam yoksa okula gitmesine kimse benim çocuğumu alıp da zorla okula gönderemez. Ha online olarak her şeyi takip etmeye çalışıyorum. Ne kadar ediyorum? Çok az. Edemiyorum ama olsun. En azından sağlık yönünden kafam rahat. Gerekirse büyük kızım on birinci sınıfı ki hiç gerek yok, ortalaması doksan sekiz falan. Küçük kızım da beşinci sınıfı tekrar edebilir. Hiç sorun yok. Ben bu kafada bir adamım. Bir sınıfı öğrenmedik, bir şeyi öğrenmedikten sonra onu tekrar etmenin hiçbir zararı yoktur arkadaşlar. Öğrenmeden geçmek çok zararlıdır. Ama öğrenmeden geçmek bu değil. Geçmeyiz biz. Okula gitme konusunda durum bu. Bursluluklarla alakalı, burs durumlarıyla alakalı bizi sürekli arıyorlar. Abi gel işte şöyle işte çocuğun şu bursluluk sınavı, bursluluk, bursluluk sınavları yapılıyor. Ama bunlar ne derece geçerli, geçerli değil. Çünkü katılımın hiç olmadığını düşünüyorum ben. Yani benim tahminim bu sene içerisinde özel okulların artık komple dayanamayacak vaziyete geldiklerini görüyorum ki durumları öyle. Bursluluk sınavlarına da herhangi bir katılım olup olduğunu düşünmüyorum. Varsa da bunun çok az olduğunu düşünüyorum. O yüzden iptal olması diye bir şey söz konusu olamaz. Zaten çok az olan katılımlarda bir de iptal diye bir şey yapacaklarını zannetmiyorum. Bu sene bursluluk sınavına giren herkesin bursluluk sınavını kazanacağını ve okula kabul edileceğini, hatta pazarlık ederseniz burs oranını yüzde yetmiş, seksen, doksanlara bile çıkartabileceğinizi düşünüyorum. Bu da Mustafa abinin bir tavsiyesi ama anne babanıza özellikle. Garajda kalın. Ha biz kim miyiz? Biz Yıldız Bilgisayar iki, Yıldız Teknik <laughs> Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi, ikinci sınıf öğrencisi Mustafa Şentürk, dördüncü üniversiteyi okuyorum. on sekiz sıfır bir on sekiz sıfır bir öğrenci kimlik numaram. Garaj Tayfa, Garaj Teknoloji olarak kurmuş olduğumuz kaliteli insanların kaliteli yaşam platformunda bilgi paylaşımına devam ediyoruz. Amacımız bu. Amacımız mümkün olduğunca sahip olduğumuz bilgileri koymak, insanların da bunun istedikleri kısmını alıp kendilerine göre bir biçim, bir yol, bir tarz belirlemelerini sağlamak. Bu kadar. Başka bir şey yok. Ne akıl vermek, ne tavsiye bile vermiyoruz biz. Bakın tavsiye bile. Ama olan biteni zaten bir şekilde idrak edince insan aklı bunun geri kalan kısmında kendileri kendi tavsiyelerini oluşturabilirler. Durum bu. Öğrenciyiz. Öğrenci olmaktan keyif alıyoruz. Öğrenci olduğumuz için gururluyuz. Neden abi? Çünkü biz öğrenciyiz. Bu kadar.